Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu aracımız bize e, Trabzon Of'tan Levent kardeşimizden gelmişti. Biz bu aracın elektrik tesisatını yapmıştık. Kafasında şüpheler vardı. Bu arabanın normalde bir numaralı enjektörü e, daha önceki ustaların işte e, umursamazlığından dolayı sokete, e, enjektör soketine Japon sürmüşlerdi. Japon'dan e, zaten temassızlık vardı. Onu düzelttik. Hani elektrik tesisatında bir sıkıntı var mı diye biz aracın beyne giden kablolarını söktük. Burada gördüğünüz gibi bir numaralı mavi kablomuz enjektörden gelip beyne geri dönüş yapan kablo. Biz ne olur ne olmaz diye ikiyi de kontrol ettik. Arabamızda lambda sensörü hatası vardı. Hani gene tesisattan da diye gene bacaklarını ölçtük. Şöyle gösterelim. Açalım programımızı. Oksijen sensörümüzün yollarını ölçtük. on otuz altı, kırk dört ve kırk sekiz numaralı bacağa gidiyordu. Onlar da sağlam. Hani lambda sensörü hatasını şeyden verir diye düşündük. Araç e, enjektör çalışmadığı için e, ateşlemeyi ve oksijen değerlerini düzgün vermiyor diye düşündük. Hata kodlarına baktık. İşte e, lambda sensörü hatası devam ediyor. Oksijen sensörünün kendisinden arıza olduğunu anladık. Bir numaralı enjektörümüz de çalışmıyordu arkadaşlar. Sebep ne çıktı bilin bakalım. Beyni söktük. Beyinde üç numaralı e, MOSFET var. E, enjektörlere ateşleme, voltaj veren bir parça. Her enjektör için e, ayrı ayrı e, voltaj beslemesi yapan MOSFET entegrelerimiz var. O MOSFET entegrelerinden e, kırk bir ve kırk üç numaralı bacaklarımızda değer bulamadık. Ölçüm yaptık. Ne yaptık? Hani entegrenin bozuk olmayacağını düşünerekten, bu sonuçta doksan altı model bir araç. Beynin e, üzerinde bacaklarda soğuk lehim vardı arkadaşlar. Biz ne yaptık? Sıvı reçinemiz vardı. O lehim tazelemek için. Makinemizde bütün bacakları tek tek geçtik. Beynimizi yerine taktık. Bilgisayarımıza taktık arkadaşlar. Bir numaralı enjektör diye bir olay kalmadı. Arabamız tıkır tıkır. Şu an arabanın e, direksiyon pompasında bir sıkıntı olduğu için çalıştığında böyle tıkır tıkır bir ses veriyor. Ben bir çalıştırayım arkadaşlar. Ama gaz yemesi, tepkimesi, her şeyi dört dörtlük, çekişi mekişi düzeldi.
Evet, tek marş. Bu lakır ses arkadaşlar benzin pompasından geliyor. Şey, benzin pompası dedim. Direksiyon pompasından geliyor. Direksiyon pompamız arızalı. Ama enjektörlerimiz çatır çatır. Şöyle bir arıza kontrolü yapalım. Oksijen sensörü hatası verecek mi tekrar bir emin olalım. Gaz ayarı yaptıktan sonra belki düzelebilir. Ama ilk bir ihtimal diyorum ben. Ha, bakın gördüğünüz gibi sadece tek hatamız oksijen sensöründen kaldı. Arabamızın çekişi hayata döndü. Oksijen sensörün de şeyinden bahsedeyim size arkadaşlar. Oksijen sensörü E Q Y'ya en son komut veren parçadır arkadaşlar. Bütün e, sensörler işlevini görür. İşte enjektörlere, e, E C T sensörü, bu arada E C T sensörü hatası da vardı arkadaşlar. E C T sensörü ile alakalı grupta bir arkadaşımız arabam sabahları çalışmıyor, işte e, rolanti dalgalanması vesaire falan filan, böyle traktör gibi çalışıyor demişti. Ona istinaden e, bu soruya da cevap veriyorum. E C T sensörü arızalı olduğunda araç soğukken zor çalışır arkadaşlar. Rolantide durmaz. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. E, o, oksijen sensörüne gelelim. Oksijen sensörü yakıt ve e, hava karışımının egzozdan e, son çıkış noktasıdır. Oradaki sıvılı, yani basınç olayını ölçüp motora son komutu verir. E, ona göre aracın e, yakıt oranını ayarlar. Oksijen sensörü arızalı olduğunu, olduğunda aracımız çok yakar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu e, adaptasyonla düzeltebiliyorsun. O işte enjektör e, nasıl diyeyim sana, püskürtme oranını düzeltip vesaire falan filan. Onun için e, G M dört ve e, Tek iki diye cihazlar vardır. Bu, bu araçlara, Opel'lere özeldir. Onunla modifiye yapıp e, oksijen sensörü arızalı da olsa normal değerlerine getirebiliyorsun onu. Biz şimdi bu araçta söktüğümüz, ölçmek için söktüğümüz kablolarımızı tekrardan bant yapıp üzerine yanmaz bant ve koruyucu bant izolasyon yapacağız. Tekrardan e, montajını sağlayacağız arkadaşlar. Bu aracımız tamamdır. İlk geldiğinde sigorta attırıyordu bu araç arkadaşlar. Bu araca role devresi yaptık. Yeniden roleler yaptık. Şu an benzin pompası ve enjektör pompası rolelerimiz dört dörtlük çalışıyor. Aracımızda bu arızalar haricinde hava yastığı, fişek verici hataları var. Onları da daha sonra yapacağız inşallah. Arkadaşımız müsait olduğunda.
Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, sağ alt köşede abone ol butonuna basınız. Alarm butonunun üzerine gelip kişiselleş, kişiselleştir olayını tümüne getiriniz. Yeni videolarımdan haberdar olun. Sizler e, bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bana destek olun. Ben de size elimizden geldiğince yardımcı olayım. Videolar çekeyim. Arızalarınızı bana bildirin. Ben de size yardımcı olayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.